Merhaba işçi arkadaşlarım, Kamu altmış yedi T V kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, önemli bilgiler, önemli haberler, son dakika haberleri bizlere iletildiği an, yani gördüğümüz an hemen sizleri bilgilendirmek için videolar yapıyoruz. Bundan dolayı kanalımıza öncelikle abone olup videomuzu beğenirseniz çok sevinirim. Son dakika haberlerden Milli Eğitim Bakanlığı olsun, Gençlik Bakanlığı, İşkur, e, Sağlık Bakanlığı vesaire tüm kurumlarla ilgili ayrı ayrı maaş, ikramiye vesaire bilgilendirme videoları yapıyoruz. Bundan dolayı kanalımıza abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Birliğimiz gücünüz adına kanalımıza abone olun arkadaşlar. Şimdi geçelim önemli bilgimize. Maaş ve ikramiye ile ilgili önemli bilgileri şimdi sizlere aktarıyorum. Hem sürekli işçilerimiz için hem de geçici işçilerimiz için ayrı ayrı söyleyeceğim. Ee, Mart ayının maaş, on beşinin Mart maaşının ilgili kısa bilgiyi aktarıyorum şimdi sizlere. Sürekli ve geçici işçi arkadaşlarımıza söylüyoruz. Mart'taki ikramiyeye arkadaşlar vergi istisnası uygulandığı için ikramiyeyi biraz fazla aldınız. Bundan dolayı arkadaşlar Mart'ın on beşinde maaşa vergi istisnası uygulanmayacak ve istisna alınmayacak. Sürekli işçi arkadaşlarımız için Şubat'ın yirmi sekiz, Şubat ayı bildiğiniz gibi yirmi sekiz gündendir. Ondan dolayı arkadaşlar maaşa göre, yani bundan önceki maaşa göre, yani otuz birinden olduğu için geçen aylar üç yevmiye eksik alacaksınız. Bunu unutmayın. Şimdi geçici işçi arkadaşlarımız içinse bu, e, onlar için geçerli değildir. Geçici işçi arkadaşlarımız genelde otuz gün tam çalışıyorlar. Bundan dolayı onlara tesir etmeyecektir. Yani aynı otuz bir günde olduğu gibi aynı alacaklardır. Şimdi geçelim ikramiyeye. otuz günlük ikramiye arkadaşlar. Eğer ki yevmiyeniz iki yüz altı yevmiye alıyorsanız günlük brüt ücretiniz beş nokta yüz dokuz T L al-, alacaksınız ikramiye almışsınız pardon. Mart'taki maaşa vergi indirimi uygulanmayacaktır. Yani beş bin yüz dokuz aldıysanız Mart'taki maaşta vergi indirimi olmayacak. yirmi beş günlük ikramiye alıyorsunuz arkadaşlar. Günlük brüt ücretiniz iki yüz altı T L ise dört bin üç yüz doksan T L aldınız ikramiyeyi. Mart'taki maaşa yine vergi indirimi uygulanmayacak. otuz günlük yevmiye alan işçi arkadaşlarımız için günlük brüt ücreti iki yüz elli altı T L olan işçi arkadaşlarımızınsa altı bin yüz yetmiş dokuz T L ikramiye almışlardır. Onların da Mart'taki maaşa vergi istisnası uygulanmayacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Hepinize güzel, sağlıklı günler dilerim.